Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Elçin Sangu'nun son hali şaşırttı. Yeni sezonda bir müzikalde rol alacak olan Elçin Sangu'nun bir hayli zayıfladığı görüldü. Güzel oyuncunun sayılan kemikleri dikkat çekerken soruları ise yanıtsız bıraktı. Yıllar önce Barış Arduc ile başrollerini paylaştığı Kiralık Aşk dizisindeki rolüyle geniş bir hayran kitlesine ulaştı. Bir diş kliniğinden çıkarken objektiflere takılan Sangu, "Dişlerime dolgu yaptırdım. Ağzım uyuşuk olduğu için konuşamıyorum şu anda," diyerek hızlı adımlarla gözlerden kayboldu. Elçin Sangu bu arada makyajsız haliyle de dikkat çekti.